Şimdi içimizdeki anarşi ruhu, özgürlük arayışı metnine şöyle bir dalıyoruz. Bu metin anarşizm deyince akla gelen o kaos olayını bir kenara bırakıp işin kökenine, yani yöneticisizlik anlamına odaklanıyor. Peki bu niye mi önemli? Çünkü aslında hepimizin içinde bize dayatılan şeyleri sorgulayan o temel özgürlük arayışına dokunuyordu ondan. Şimdi ana fikirlere bakalım. İlk olarak anarşizmin olayı kaos değil, otoritesizlik. Yani bu sadece siyasi bir sistem meselesi değil, aslında bireyin özgürlüğünü kısıtlayan her türlü hiyerarşiye karşı durmak demek. İkincisi, hepimizin içinde bir anarşi ruhu varmış. Nedir bu? Bize dayatılan roller, kurallar, beklentiler var ya, işte bunlara, yani otorite figürlerine karşı içimizden gelen bir isyan. Sadece devlet değil ha, aile baskısı, iş yerindeki o hiyerarşi falan hepsi dahil. Kendi hayatımızın direksiyonuna geçme isteği yani. Son olarak da bu ruh özellikle bireysel anarşizmde kendini gösteriyor. Yani düşüncede bağımsız olmak, kendi bedenin hakkında söz sahibi olmak, ekonomik olarak kendi değerlerinle yaşamak, ahlakı da dışarıdan değil, kendi vicdanından belirlemek. Bu illa yıkıcılık demek değil, tam tersi bireyin kendi kendini yönetebileceğine ve başkalarıyla gönüllü işbirliği yapabileceğine inanmak demek. Kısacası metin diyor ki, anarşizm aslında dış baskılar yerine insanın kendi aklına, vicdanına ve başkalarıyla kurduğu eşit ilişkilere dayanan gerçek bir yaşam arayışıdır.